Merhaba arkadaşlar. 27 Aralık İstanbul Yarış Programı ile tekrar birlikteyiz. Güzel bir yarış programı var. Seyir zevki yüksek. Hemen ilk koşuda başlayalım. İlk ayakta 5 safkan birbirine eşit gibi gözüküyor. Ben de sıralamam 1, 2, 5, 6 ve 10. İkinci ayakta kazandığı yarıştan sonra formunu daha üst seviyeye çıkartan 2 numaralı SS var diyor. Yine mesafesinde, yine kazanmaya çok yakın artan formuyla çok büyük bir hata yapmazsa birincisi kazanır da gelmezse de işler çok karışır burada. Yine iki safkan yine birbiriyle çok eşit mesafede 2 ve 3 yazarak buraya geçiyorum. Dördüncü ayak yine maiden bir yarış. Safkanlar birbirine yakın. Ben burayı 1, 2, 4, 10, 11 ve 12 şeklinde geçtim. Tabelanda yine 3 safkan eşit şansa sahip. Ama 8 numara kazandığı ilk yarışıyla kazanan 8 numaralı Alseyer bir tık önde gibi duruyor. Gerçek performansını bu yarışta göreceğiz. Doğru bir koşuyla kayıt ettirmişler sahipleri açıkçası. Kazanmaya yine çok yakın. Ama bugün daha sertleşen rakipleri var. Bir görelim istedim. Yani 1 ve 4'ü yanına ilave olarak yazdım. Ama küçük oynayanlar 8 numaralı Alseyer'i tek atabilirler. Zaten bu yarıştan sonra da gerçek gücünü görürüz. Son ayak bana zor gibi geldi. Kilo farklıları boş kilolu atlarla beraber güç dengeleri eşitlenmiş gibi. Ben burayı açıkçası kapattım. Çok da sürpriz olabilir. Seçeran kaç yarış verildi gelmedi. Balkitay öyle. Köşkü Barı da geçen yarış çok çok kilo avantajı var. Sıralamam yani burada kapalı. Avşar uzun zamandan beri takibimizde olan safkan aradan sonra üst üste yarış gördü. Gerçi beşer günlük arayla hep koşu, sık koşu ama aradan sonra belki diyorum sezon sonuna doğru bir yarış verirler. Ama işte Dündarzade'nin olması onun için biraz dezavantaj. Çünkü 2-3 tane de sert tempo yapabilen atlar var. Açıkçası bu yarışta tempoyu da belirlemek, yani tahmin etmek çok zor. Tabii ki yani Dündarzade, Özü Doğru, Avşar numara götürmeyi seven isimler. Sonlarda dururlarsa sprinti kuvvetli atlar da gelebilir. Benim İstanbul'da gördüklerim bunlar da arkadaşlar. Yine siz son güncel AGF tablolarına dikkat edersiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Hoşça kalın.